Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün birazcık değişiklik yapalım dedim. Arkadaşlar bu arada bizim kanal, yani Brawl Stars video, yani o video hesabında bir sürü güzel karakterler çıktı. Onu yarın falan atarım arkadaşlar. Bugünlük Roblox oynayacağız. Eğer bu Roblox videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim dedim. Zaten videodayız. Bakalım. Bir tane parkur haritasına girmeye çalışacağım arkadaşlar. Color Block. Girelim arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni haritalar keşfedeceğiz bugün. Bakalım. Siz arkadaşlar orada dersiniz zaten. Hani yanlış oynuyorsun filan. Aa, oyundan attı beni arkadaşlar. Arkadaşlar bazen bende öyle oluyor. Ve çok fazla arkadaşlar dediğim için özür dilerim. Yani sayın seyirciler diyecek halim de yok arkadaşlar. Evet hadi. Şuna girmiştik biz. Aynen şuna girelim. Heh, giriliyor arkadaşlar. Nedense biraz önce girilmedi ama. Bu ne ya? Ha. Böyle giderken. Ama arkadaşlar ben bu haritayı çok fazla bilmiyorum. İlk kez oynuyorum bu videoda. Çok hani şey dersiniz arkadaşlar. Hani yanlış onu bilirsin. Çünkü ben şu an bu haritada ilk kez oynuyorum. Yay. Hayır. Ben böyle zıplamak istiyorum sadece. Oy. <laughs> Arkadaşlar nereye gidiyorum? Dın dın. Aa, arkadaşlar herhalde ha, şuradan atlayamıyor muyuz? Ya ama beni de alın. Ya beklememiz lazım arkadaşlar. Anam arı. Arı git. Bizim peşimizden kim gelsin? Bence arkadaşlar bu gelsin. Yeah, hadi gel gidelim. <laughs> Arkadaşlar o da birlikte nereye zıplarsam zıplıyor. <laughs> Çok güzel. Hayır. Bir dakika arkadaşlar. Windonete. Biz acaba neden gireceğiz arkadaşlar? Çok merak ettim. Aa. O Premiummuş. Artık ya ölün. Ana ölmüyorlar. Ya.
Cihan hadi hadi öl. Ya neden ölmüyorsunuz hadi. Ama o ne ya? Ya. Green. Hayır ya. Nasıl ya? Son anda zıplamıyorsun. Hadi video uzun olacak arkadaşlar. Şunlar. Abi. Bak ikisi de arkadaşlar şey. Ha yes be artık yani sonunda. Aa büyüdü. Ya arkadaşlar büyüdü. Ya arkadaşlar şimdi bizi alacaklar. Game ready aynen. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Evet girdik. Hangi renk? Brown, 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 brown. Ha, brown. Brown. Şimdi hangi renk? Black, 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 black. Allah. <laughs> Arkadaşlar neredeyse yeniyorduk. Allah. Bir dakika. Yine black. Buraya buraya. Yes. Şimdi hangi renge? Green, green, green. Ha. Arkadaşlar bir an şey düşecek diye sandım. Aa müzik çalmaya devam etti. Dark Red. Evet arkadaşlar başka Dark Red yine. Geçtik. Anam! Nasıl? Ne? Ya arkadaşlar Dark Red. Anam. Ya şimdi biz onları mı bekleyeceğiz 15 saat arkadaşlar ya of. Light ring. Renklerine bakmam lazım ama bakamıyorum. Bilmiyorum nedense. Aa. Evet arkadaşlar ben buradan kendimi bulabilecek miyim? Ha bulamadım. Yok 7. Lime Running. Hadi arkadaşlar ölün.
Ya, of. Anam ya, dur bir. Heh. Arkadaşlar, şimdi biz buradan başka bir şey alalım arkamıza. Yoksa bu dönünce benim aklımı karıştıracak. Şuradan ne alalım? Pet almayalım. Pet. Pet olmaz. Heh. Şunu almak istiyorum. Ya bu ne? Bunları almak neden paraları arkadaşlar, bilmiyorum. Ne alsam ki? Oo, burası 50 bin iste. 50 bin iste, bunu alacağız. Sonra burada şey var. Et kız var. Et. Ha, geçtik arkadaşlar. Şimdi şöyle oynamak daha iyi. Blue. Aynen, Blue şurası. Uf, Allah'ım ya. Neresi? Light ring. Light. Ya abicim, herkes düştü ki. Anam. Ya bu ne be arkadaşlarım ya. Arkadaş bu ne? Bakayım şu ekranda şey yapacağım. Daha anne ben yok mu ya? Şöyle girelim, buradan da yüze gireyim. Bakalım arkadaşlar. Yine gittik arkadaşlar ya, of. Şarkı da çalıyor. Cam. Ama light rank hangisi light rank ya? Benden çok uzakta ama arkadaşlar. Pet. Pet. Ya bunu alabiliyoruz istediğimiz gibi. Ha, ben de bunu almak istiyorum ama. Anam. Anam yey. Arkamda sarı bir şey var. <laughs> Ha, sonra gidiyor. Baksanıza arkadaşlar. Bu ne? Beş olsun. Aha. İki kişi kaldı. Robin Hat. Bir de Black. Evet. Şuradan izleyeceğim arkadaşlar. Ha yok, üç kişi. Yine beyaza gittiler. RDV kazandı. Robin Hat. Ha. Neden dans ediyorlar ki acaba arkadaşlar?
Game ready 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Ya hadi ya arkadaşlar. Neresi? Dark Green. Aha. Rowan Head yine gelmiş. Black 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 burası. <laughs> Evet. Neresi? Lime Team. Şurası. Evet. Lime Team yine. <laughs> Ya bütün herkes buraya geldi. Raven Hate oraya gitti. Ay neresi? Black Black Black. Bütün hayvanlar dışarıda duruyor. Havada duruyorlar. Dur bakalım neredeler? Red red red. Evet. <laughs> Arkadaşlar. Bro bro Allah çekilin. Allah. 3 tane renk varmış. Dark blue. Buraya ya. Aa, birisi aşağı uçtu, yazık. Neresi? Brown. Brown. Abicim Brown. Ya bu ne? Brown neredeydi? Abi. Arkadaşlar son bir tane daha maç atacağım. Son bir tane daha maç atalım arkadaşlar. Bir dakika. Bu desek. Aa. Yine mi Ravenhead kazandı? Oha! Ravenhead yine kazandı arkadaşlar. Nasıl olduysa. Oy. Tamam büyüme ya Allah Allah artık. Bizi öldürme. Heh. Artık yeter arkadaşlar. Oynayalım doğru düzgün. Dark Green. Başka Dark Green şuradaydı. Keşke Roman Head'i takip edeceğim. White. Tamam. Ya. Tamam. <gasps> Roman Head kendisini aşağı attı. Allah. Son anda yetiştik arkadaşlar. Ah, şimdi gitti gitti ne şarkısı açıldı ya. Vallahi arkadaşlar.
Orange burası. <laughs> Sonunda zıpladı. Neresi? Brown. Bu sefer tek başımayım. Evet. Dark blue. Dark blue. Dark blue burası. Bakalım. Black. Üzerinde duruyoruz zaten. Şimdi arkadaşlar neresi? Green. Hayır. Lan yerine gittik. Oha ya. Ya arkadaşlar o nasıl kazandı ya? Robin Hood buradaymış arkadaşlar. <laughs> Robin Hood. Arkadaşım sen nasıl öldün ya? Ay level 4 oldum. White, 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 white Allah. Evet. Purple. Hah burası. Ay <laughs> karıştıracaktım arkadaşlar neredeyse. Light. Hah burasıydı. Şimdi anam bir sürü kişi düştü. Pink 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 pink. Yes. Pink pink açık pink yaptık. Dark green burada. Dark green de burada. Başka neresi şimdi? Dark blue burası. Evet. Cyan, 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 cyan burası. Cyan burasıydı. Allah diğer yellow, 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 yellow. Hadi arkadaşlar ölün de gidin ya. Bir keresinde de biz kazanalım. Ya! Ama çok adaletsizlik bu ya. Ama bu çok adaletsizlik ama ya. Robin Hood kazanırsa yuh derdim artık yani yuh derim. Levelim ya. Ana. Heh. Red. Ya.
Ben buradan aşağı düşmek istiyorum. Hemen oynuyorlar. Aa, son 2 saniye oluyor. 2, 1. Ya yuh ama artık ama ya. Robin Hood. Robin Hood. Abi nasıl kazanıyorsun sen 15.000 kere? Bunun rengi de değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah artık ben kazanırım. Bir dakika. E sen buradasın. Oradaki kim? Tövbe tövbe, oyun karıştı. Arkadaşlar oyun gitti. Heh, geldi. Dark. Dark burası. Şimdi bak neresi? Magenta mı? Magenta, magenta, Allah. Magenta mı? Oğlum bu renk magenta mı gerçekten? Black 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 black. Of Allah'ım ya. Aha bayıldı. Ve hangi renk? White. White. Evet. Arkada da öyle bir müzik çalıyor ki arkadaşlar. Ha yani artık şu gorinde yenilmeyelim arkadaşlar. Anam. Oha! Lan bu bak. Fatih bak arkadaşlar. Fatih baktaydı. Ha düşmüş. Pink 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 pink. Of. 3 kişi kaldık arkadaşlar. Yellow. One hate. Abi yine mi yellow? <laughs> Yine yellow. Black. Bir şey diyeceğim, Robin Hood düştü. Ana. Dark green. Ana. Hadi arkadaşlar. Orange. Hadi. Dark green. Nasıl? Ya abi bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Abi ya oyunda hile var arkadaşlar. Arkadaşlar şu koyu oraya geçti. Neyse arkadaşlar yine oynayalım. Dark Red. İnşallah arkadaşlar bu sefer kazanırız. Bu son maçımız olsun çünkü 20 dakikayı geçecek.
Korktum var ya arkadaşlar bu düşecek diye. Pink burası. Ya gelme la. Aa, Rowan gelmiş. Tamam gel gel. Rowan gelsin. Brom brom brom. Hah. Uy, aklım karıştı arkadaşlar. Neresi? Allah Dark Red. Yoş. Git başka yer. Neresi Brom? Rowan buradaymış. Hangi renk? Ha, şu işte şu renkte. Nasıl bu renkte düştüm ya? Allah'ım arkadaşlar o magenta. Allah hayır. Ya abi bu ne? Bir dakika, cidden ne yazıyorlar? Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atmayı da unutmayın. 50 abone arkadaşlar çok ama çok yaklaştık. Lütfen 50 abone olalım arkadaşlar. Beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yine like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Hangi haritada oynamamı istiyorsunuz? Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.